1, 2, 3, 4.
Sayacağız düşürdüklerini. At bakalım babacığım.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Bugün
Para.
Arkadaşlar. Bir şey böyle bir şey paramız var.
Oo, bir sürü paramız var.
Hem de ama böyle yapıp ben demeyeceğim.
evet arkadaşlar. Evet, Asil az bir şey anlattı arkadaşlar. Elindeki materyalleri kullanıp paraları devirmeye çalışacaklar. Ama öncesinde bu gördüğünüz paraları masaya dizmeleri gerekiyor.
Ama ben
Bir sürü paranız var. Kaybetmeyin aman ha.
yiyeceğim.
Paraları aman
<laughs>
Bana vermedin ama.
aman aman. Al sen abla verdi Uluç.
Miden aldı.
Hadi dizin bakalım.
200 TL ile ne yapacağız? Oo.
O TL mi? Dolar babacığım. 200 TL'ymiş.
Oo. <laughs> Şöyle dizelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim bıdıklar dizmeye dursunlar. Oyunu.
Kolay yapılma.
Şimdi Nefes Hira'nın elinde yelpaze var. Yelpaze ile mi daha çok atacak? Ama 4'e kadar sayacaksın Nefes Hira, tamam mı?
Yani.
Yani 4 kere böyle sallayacaksın. 1, 2, 3, 4 deyip.
Niye 4?
Ne oldu?
Biz ne yapacağız?
Bu yanlış oldu baba, bir şey olmaz, ağlama. Ağlama tamam baba. Ağlamıyoruz. Ağlamıyoruz babacığım.
Param bitti.
Asil paranın bitmiş.
Param bitti oğlum, ne yapalım bittiyse.
Al.
İlbey çabuk diz hadi. Abi dizsin ki siz oynayın.
Al baby. Bana da verin.
Bu tarafa doğru dizin biraz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Asil Aras şık atıyor. Bakalım kaç para düşürecek. Sayacağız düşürdüklerini. Bayağı çok attı. Şunları topla bakalım İlbey Asaf. Masadakiler sayılmaz. Yere düşenler. Masadakiler sayılmıyor.
O zaman 5 dolardan fazlası yok.
Biz de o sırada masayı düzenleyelim.
Sen düzenle. Hadi bakalım topla kaç paraymış görelim.
Neyse sayayım. 1
Bir ayağa kalk da say babacığım. Kimse görmüyor ki seni.
100 102.
Ben çok para attım.
102 mi? <laughs> Onların hepsi 100 dolar.
O ne ya?
100 200 diye saymanız lazım. Bakalım kaç taneymiş.
Kamikaze nerede?
Ablanın yanına git. Kamikazen burada. Al vereyim ben sana kamikazeni.
Kamikaze.
600.
Kamikazeni al babacığım.
Kamikaze.
Kamikaze uçağıymış arkadaşlar bu. Kamikazen nerede diyor.
Kamikaze.
600. Bu da değişik.
Kamikaze.
600. Evet 600 galiba, yanlış saymadıysam.
600 mü? 6 tane varsa 600'dür.
1, 2, 3, 4, 5. Ha 500'müş.
Tamam. 500 dolar kazanmış Asil Aras arkadaşlar.
Arkadaşlar bowling oynamayı çok severim. Bu yine ona benziyor ama böyle paralar var. Nasıl bir küçücük topla alıp şurada kocaman hepsini mi devireceğim yani?
Önemli olan ne biliyor musun?
Yok.
Orada devirmen değil. Masadan aşağı <laughs> düşürdükleri. Asıl problem orada. Bak.
Benim top üstünden geçip gider ama.
Böyle birazcık hızlı atman gerekecek benim anladığım kadarıyla. Hızlı atarsan belki böyle fırlar. Ben senin yerinde olsam masanın çaprazından yapardım. At bakalım babacığım.
Arkadaşlar yere herhalde Asil'den çok düşürdü. Hemen topluyoruz. Bakalım nefesi var.
600'de fark attım. Asil'in kamikazesinden daha çok düşürdü galiba. Evet, 600 attım.
Evet, hemen sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Hadi hayır.
600 dolar kazanmış İlbey Asaf. Bakalım Nefes Hira ne kadar kazanacak arkadaşlar. Önce bunları diziyoruz.
Olsa da.
Evet arkadaşlar, sıra geldi Nefes Hira'ya. Nefes Hira yelpazesiyle 4 kere sallayacak. Bakalım kaç para devirecek abi bu?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
4 demiştik ama.
Hayır! Siz istediğiniz kadar top atıyorsunuz, uçak atıyorsunuz. Ben ya hiç böyle sallayamaz mıyım?
Hiç istediğimiz kadar da atmadık.
Ne oldu ya? Bir tane attık ya.
<laughs> Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi Nefes Hira 2500 doların hepsini kazandı.
O zaman bunların hepsi benim al. Al. Parayı alıyorum.
Yapacak hiçbir şey yok. Arkadaşlara el sallayın, güle güle deyin. Kapatalım videomuzu. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs> Görüşmek üzere. Nefese para kalmadı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Güle güle.
Bak para yetişmiş.